Herkese merhabalar. Şimdi bir ombre işlemi yapacağız. Böyle biraz hafif kahve tonlarında olacak ombreler. Kamerada belki saç kınalı gibi, kızıl gibi gözükebilir ama daha çok kahve tonunda bir saç. Maşallah saç biraz da yoğun bir saç. Önce ombresini yapacağız, sonra boyasını yapacağız. Çünkü diplerde, şuralarda kendi rengi var. Siz kendiniz boyadığınız için buralara boya gelmemiş. Ee, daha sonra boyasını yapacağız, cilasını yapacağız. Hafif bir kat verip kesimini yapacağız ve işlemi bitirmiş olacağız. Renklendirmeyi de zaten hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi kamerada inanılmaz bir şekilde kınalı gibi gözüküyor ama öyle değil. Çok kızıl gözüküyor. Şimdi hemen işleme, ombre işlemine başlayacağız ve devamını da çekeceğiz zaten. Hemen başlıyoruz. Selektif scalp kullanıyoruz. Saç fazla yıpranmasın diye. Gerçi yıpranacak bir saç değil ama yine de bu kontrolle açan açıcıyı kullanacağım. Yavaş yavaş açacağız. Biraz zaman alacak tabii ki. Ama alsın, saç yanması. Şöyle bir elli grama yakın açıcıyı hazırladık. otuz volüm kullanacağız. Birebir oranında karıştırıyoruz. otuz volümde açıcı.
Paketleme işlemi bitirdik. Şimdi dip boyasını yapacağız. Daha sonra cilasını yapıp işlemi tamamen bitirmiş olacağız. Şimdi şöyle baktığınız zaman ıslakken renkler gözükmez. Tabii ki fönledikten sonra bütün renkleri göreceğiz. Çok az gözüküyor sarılar bu ıslakken. Çünkü saçları artık taradık, birbirine geçti. Dediğim gibi şimdi dip boyasını yapıp sonra cilasını yapıp işlemi bitireceğiz. Boyasında altı sıfır kullanıyorum. altı sıfırdan biraz daha sıkacağım. altı yedi sıkacağım biraz. on beş gram altı yedi sıktım. Yoğun çikolata katacağım. yirmi volüm oksidan. Hemen uyguluyoruz. Şimdi cilayı hazırlıyoruz. Cilada yedi on üç bej rengi kullanıyorum. Çok az yedi nokta yedi kahve tonu. Şöyle bir on gram da yedi nokta yedi kullandık. O da tamamdır. on volüm oksidan kullanıyoruz. Biraz da su katacağım. Göz kararı bitti.
Ay düştü. Ay anam, ay anam. Başka ne var benim sırtımda?
Evet, işlem bitti. Sabah onda başladık. Saat şu anda kaç? Saat beş. <laughs> Tabii ikinci bir röflemiz daha vardı. O yüzden onunla da ilgilendim. Ee, bu saate kadar anca bitirebildik. Şöyle gösterelim. Bir saniye. Şöyle. Renk böyle. Biraz kahveye dönük bir ton oldu renkleri. Burada ışığımız yok. Sadece tavanda ışık, tavandaki ışığı kullanıyoruz. Hani onun dışında ekstra bir ışığımız yok maalesef. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Yorum yapın mutlaka. Siz de fikirlerinizi videonun altına yorum olarak yazarsanız, beğendiniz mi, beğenmediniz mi hepsini yazarsanız çok seviniriz. İşlemimiz bitmiştir. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.